Mükemmeli aramamak. Teknolojiyi çok seviyorum ama eski teknolojiyi çok seviyorum. Mesela bundan bir on yıl öncesi. İlk yavaş trenlerin çıktığı zamanları çok seviyorum. Yavaş trendeyken sana diyorlar ki on iki saatle yirmi dört saat arasında bir zamanda varmak istediğin yere varacaksın. Ama hep geç kalıyor ve bunu biliyorsun. O yüzden sadece camdan dışarıyı seyrediyorsun ve ne zaman varacağının derdinde olmadan anın keyfini çıkartabiliyorsun. Ama hızlı trenler sana öyle bir vaat veriyor ki diyorlar ki üç saat sonra orada olacağız. Karşında ekranda kocaman kaç kilometre hızla gittiği yazıyor. Devasa kilometreler. Ve sen devamlı panik halindesin. Normalde on saat gitsen daha rahat gideceğin bir yolu üç saatte ne zaman varacağız, ne zaman geleceğiz, panik, hemen gidelim, hemen varalım moduna hızlandırmaya çekiyorsun ve böylece orada geçirdiğin üç saat dünyanın en zor geçen, en keyifsiz üç saati oluyor. Ama hızlı trendeki o yirmi dört saat, belki yirmi beş saatlik yol çok keyifle ilerleyebiliyor. Video kameralarda da öyle. Eski kameralarda zaten kalitesi çekecek biliyorsun. Tek yapmak istediğin şey anın güzelliğini kaydetmek. Ses cızırtılı çıkacak, sesin arkadaki gürültülerini engelleyen bir aletin olmayacak. Ve bu yüzden sadece çekiyorsun ve izlediğinde zaten sana keyif veren bir video olmuş oluyor elinde. Eski kameralarda böyleyken yeni kameralarda o kadar mükemmel çekiyor ki sen artık anın kalitesine değil, oradaki minicik bir böceğin objektife girip girmediğine, yüzündeki sivilcenin kamerada gözüküp gözükmediğine kadar bir sürü şey kafaya takıyorsun. Ve sana korkunç kalitede muhteşem bir video sunmuş olsa bile sadece kusurları görmeye başlıyorsun. Tam tersine eski kaydettiğin videolarda ve fotoğraflarda güzelliği görmeye baş-, başlıyorsun. O yüzden yeni nesil fotoğraf makinelerinde çok kaliteli, çok harika videolar ya da fotoğraflar çekmiş olsan bile sana güzel gelmiyor o telefonla çektiklerin. Ama eski bir kamerada dünyanın en nostaljik, en bulanık, en korkunç fotoğrafını çekmişsin. Oradaki güzelliği görüyorsun. Olay bakış açımızda. Eski teknoloji bize güzellikleri görmeyi sağlarken yeni sadece çirkinliklere odaklanmayı sağlıyor. O yüzden şu anki bakış açımız dışarıdaki canlılara, kendimize hep kötülüğe odaklı. Kendi kötü yanlarımızı görüp ya ben şöyleyim ya ben böyleyim deyip ya kendimizi kötülüyoruz ya da sadece övmek için kendimizin bile inanmadığı yalanlarla ben muhteşemim, ben harikayım, çok güzelim diye kendimizi kandırıyoruz. Öyle. Bugünkü konumuz da bu. O yüzden bu aralar bir handycam arıyorum. Böyle dört yüz seksen p çekse yeter bana. Eğer elinizde varsa bana ulaştırmak istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. dört yüz seksen p bir kamerayla çok güzel videolar çekebileceğime inanıyorum. Elimdeki dört K kameraları artık kullanmak istemiyorum. Aşağıya bir yere varsa elinizde sahibinden linki atabilirsiniz. Hediye göndermek isterseniz de yazabilirsiniz bana mail üzerinden. Adresini atarım. Teşekkür ederim. Bitti. Ben teşekkür ederim.